Kanalıma hoş geldiniz. Size harika harika pişi tarifi. Hemen yapıp pişiriyorsunuz. iki tane yumurta, bir yarım çay bardağı sıvı yağ. Güzel bir çırpıyorsunuz böyle iyice. Gördüğünüz gibi çırpıyorsunuz. Birbirine geçene kadar. Ve ardından bir su bardağı yarısı kadar ev yoğurdu ya da bakkal yoğurdu, içim yoğurdu fark etmez. Güzel bir katıyorsunuz içine. Bunu da aynı şekilde ekliyorsunuz. İyice böyle çırpıyorsunuz. O kadar güzel tadı var ki enfes bir şekilde. Ben yapacaktım. Yani yaptık beraber. Bir çay kaşığı e, tuz, azıcık biraz daha ekliyoruz. İyice kardeşim yardım etti, yaptık. Böyle birbirine geçiyor. Görüyorsunuz. Ve bir bardak, iki bardak, üç bardak. üç bardaktan sonra yavaş yavaş ekliyorsunuz ve çırpıyorsunuz. Ardından kabartma tozu hangisi olursa olsun fark etmez. Pakmaya da güzel kabartıyor bu arada, bilginiz olsun. Sonra elimizi güzel bir güzel sonuç almak için el marifeti önemli. Yani bu geleneksel herkesin eli tutmayabilir. Bu lezzet çok önemlidir bu arada. Gördüğünüz gibi ve beş dakika bekledikten sonra masanın üstüne koy, bıraktık, açtık ve bu şekilde kestik. Ve ayrıyetten bu şekilde de kestik ki güzel olsun diye, yani güneş sonuç, güzel sonuç alsın diye. O kadar güzel oluyor ki hiç kabarmaz diye düşünüyorsunuz. Hemen yapıyorsunuz ve kızartma tenceresine alıyorsunuz. O kadar güzel kabarıyor ki. Püf noktası da kabarması için yağı pişinin üzerine doğru ekiyorsunuz. Yani döküyorsunuz ki kabarsın diye. Yoksa kabarmaz açıkçası. O kadar enfes mi enfes. Beni takipte kalın.